Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir içecek tarifi vereceğim. Özellikle de meyve yemek istemeyen çocuklar için muhteşem bir alternatif. Bunu evdeki ne kadar çok meyve varsa karıştırarak yapabilirsiniz. Bugün ben bunu nasıl bir lezzet olduğunu, nasıl yapıldığını sizlere öğretmek istiyorum ve ayrıca da kendi evime, çocuklarıma da meyve suyu hazırlamak istiyorum. Öncelikle şöyle bir tane limonumuz var. Limon hem aroma için hem de ekşilik için katacağız. iki üç tane mandalina şöyle koyuyorum. Her ikisi C vitamini deposu olduğu için malum kış günündeyiz ve soğuk algınlığına karşı vücudumuzun direnci için C vitamini çok önemli. iki tane şöyle yeşil elmam var. Siz kırmızı elma da kullanabilirsiniz. Bir tane de hurmam var. Siz meyveleri istediğiniz kadar azaltıp çoğaltabilirsiniz. Benim bugünkü bunlarla yapacağım meyve suyu toplamında iki litre kadar çıkmasını bekliyorum. Şu anda şöyle öncelikle başlayalım. Rendemizi getirdik. Şöyle bir bardak da şekerimiz var. Şeker siz tadına bakarak isterseniz ekleyin, isterseniz de eklemeyin. Ben yanıma aldım. E, meyve suyumun şeker oranına göre az veya çok ekleyeceğim. Şöyle mandalin, pardon, limonumu şöyle rendeliyorum aroması çıksın diye. Öncelikle kabuklarını kabıma rendeliyorum. Limonumun kabuklarını rendeledim. Şöyle yarım bardak kadar şekerimi üzerine ekliyorum ve hem rengi hem de kokusu çıksın diye şöyle biraz eziyorum kaşığımla. Bunu elle de ovabilirsiniz. İsterseniz de kaşığınızla, şöyle kaşığınızın arkasıyla ezin kabukları. Şöyle bir kenara alıyorum. Limonumu da sıkmak için kenara alıyorum. Robotumun içerisine tüm meyveleri koyarak püre haline getireceğim. Elmalarımı soymadan koyacağım. Çünkü zaten onu süzgeçten geçirmiş olacağım. Posası yukarıda kalacak. Olgun ve yumuşak bir hurmamızı şöyle sapını ayırıyoruz. Ve onu da bu şekilde içerisine doğruyoruz. Mandalinalarımı da şöyle robotuma koyup hepsini püre haline getireceğim.
Meyvelerimi önce robottan sonra da blenderdan geçirdim. Şöyle limon kabuklarımı da şekerle birlikte püreme ekliyorum. Şöyle on on beş dakika kadar ben şöyle birbirleriyle özleşsin diye bırakacağım. iki litre kadar suyumu da ekledim. Tekrar bir karıştırıyorum. Kabuğunu rendelemiş olduğum limonumun suyunu da şöyle ekliyorum. Ve on beş dakika kadar bekletiyorum. Ara ara da karıştırıyorum. Karışımımızı süzgece döküyoruz ve azar azar süzgeçten geçiriyoruz. Meyve suyumuz hazır, süzdük. Şöyle bir tadına bakacağım. Şekeri ve tadı inanılmaz güzel. Daha fazla şeker koymama gerek yok. Toplamda iki yemek kaşığı kadar şeker koydum. Ve şu anda şöyle cam kavanozuma alacağım ve buzdolabında bekleteceğim. üç dört gün boyunca buzdolabınızda bekleterek çocuklarınıza içirebilirsiniz. Meyve suyumuzu kavanozlarımıza doldurduk. Şöyle kalan posasını kesinlikle atmayın. Küçük küçük buzluk poşetlerine koyun ve buzluğunuza atın. Bir gün öncesine çıkarın ve keklerinizde, kurabiyelerinizde kullanabilirsiniz. Bu şekilde harika bir karışık meyve püresi olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de çocuklarınıza üzerine e, pudra şekeri dökerek de çocuklarınıza tatlı olarak yedirebilirsiniz. Şöyle iki litre kadar meyve suyum çıktı. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.